Fakat şu an yayın beni izliyorsunuz değil mi? Evet, ben izleyeceğim. Siz de benim ne izlediğimi tahmin etmeye çalışın. Hadi bakalım. <laughs> Durun arkadaşlar. Vereceğim şimdi. Bunlar kontrol edilmiştir herhalde. Sarı mikrofondan kaldık. Bakalım kardeşim birkaç tane. Kafasına göre takılan zurnacı. Bunu biliyor. Bunu açarız. Sinan'ın mafya kaçırıyı. Arkadaşlar bunu kontrol ettiniz mi? Ya bunu gerçekten attın mı kardeşim ya? Mehmet Berat Şeyma baba ne yapıyorsun sen Allah aşkına ya?
Oğlum niye birinci olmadın diyeyim. Baba diyor başka çocuklar da var okulda diyor.
Arkadaşlar birazdan da 2012 çok güzel hareketler final yılbaşı bölümüne geçeriz olmadı.
<laughs>
Bu ne kardeşim? Yo yo sağ olsun arkadaşlar, sağ olsun. Ya bunu yani yıllar oldu. <laughs> Sinan adamı mafya kaçırıyor. Ulan bu ne lan kardeşim? Neyse bakacağız. Bakacağız.
Alo. Alo. Ali Kemal. Beni mafyalar kaçırdı. Anamı sikecekler. Çabuk Nuri Baba'ya haber ver.
Şimdi. <laughs>
Çabuk. Nuri Babacığım. Nuri Babacığım.
Ya bu nedir kardeşim Allah aşkına ya?
Sinan abi diyor bu mafya kaçırmış diyor.
Şeyinde bir adab edep olur ya.
Nuri Babacığım. Osman amına koyayım. Osman Sinan'ı kaçırdılar. Çabuk Osman amına koyayım. Çabuk.
Ya arkadaşlar bu adamı banlayın arkadaşlar. Bu adamı banlayın. Bak Niyaz. Bak sen Discord fotosuyla <laughs> terör estiriyorsun. Arkadaşlar bu arada şu konuya 1000 kişi geldiği için söylüyorum. Yayında olabildiğince hani kontrol edip küfürsüz şeyler açıyoruz ama hani bazı videolarda arkadaşlar kontrol etme şansımız olmuyor. Hani kasıtlı değil yani. Ben adam olmam. Bununla başladık.
Don't forget to speak very, very clearly.
Allahu Akbar.
<laughs> Ya kardeşim bak dur. Bu da olmaz arkadaşlar. Olmaz kardeşim, olmaz. Olmaz. Küfür iyidir. Ya arkadaşlar. Ulan geçen bir tane adam dedi. Discord'un Discord şeyi olmuş dedi. <laughs> Discord Dingo'nun ağrına dönmüş dedi. İnanmamıştım. Doğruymuş. Rob S abone olduk demiş arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Hoş geldin kardeşim. Seviye 1'li olmuş. Mahmut Berat Çelik. Aa Berat Çelik mi? Ha bu az önceki aga. Abone olmuş arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Hiko Baba Dust 2 de kardeşim. <laughs> Arkadaşlar buraya attığınız videoları arkadaşın teki demiş yukarı çık demiş. Bakalım da. Kızılay mı içiyorsun? Tamam prenses. Bak. Saygısız. Sen şimdi Facebook'ta Kızılay İçenler Derneği'nde senin bütün bilgilerini paylaşmaz mıyız ha?
Arkadaşlar 2 dakika sonra Discord'a geçelim. Ben moderatör arkadaştan rica ediyorum. Şunları bir kontrol etsin. Yani zaten ban yiyoruz sürekli. Selamünaleyküm reis, hoş geldin, vatana millet hayırlı olsun demiş. Efe Dursun kardeşim, teşekkür ediyorum. Purple TR baba Escobar 20'ye abonelik hediye etmiş. Purple TR geçen yayında da aktı. Kardeşim bak boşuna abonelik hediye etmeyin. Şakşuka açıp göbek dansı yapmayacağım kardeşim ha. Başka yayında onlar hadi. Arkadaşlar şunların bir kontrolünü yapsınlar, ondan sonra açalım. O zamana kadar sizin attığınız linklere bakalım kardeşim. Yemekteyiz Tayfun Baba'yı atmışlar. Bunu izlemişizdir ama bakalım.
Diyorsun ya 20 yaşındaki
Bu reisi biliyorum kardeşim. Hatta bu reise ben abonelik de hediye edecektim ama reis çok alıngan bir babamız. O yüzden sıkıntı çıkar diye dublaj yapamadım. Ne abonelik hediye edecektim lan. Tövbe aşağı ağzım kaydı. Dublaj yapacaktım diyecektim. Nereden nereye kardeşim ya? Yaşlandık be. Ulan bizim de hayatımız gitti be. Ne oldu lan?
çocuk kendinin iki misli yaşındaki bir insana kalkmış çok bilmiş diyorsun. Sen annene çok bilmiş diyor musun?
Nasıl yani?
Ne demek nasıl yani? Daha nasıl
Bu da çok güzel dublaj yapılır arkadaşlar bu babaya.
açıklayabilirim? Nasıl yani?
Şurası <laughs> çok güzel, dur.
Ne demek nasıl yani? Daha nasıl açıklayabilirim?
Kesmeyeceğim tamam.
Ne alaka şimdi annemle bu sofrada ne alaka?
Hayır ben de...
Şu an bu sofradaysak eğer sen benim annemden bana bahsedemezsin, tamam mı?
Tayfun.
Bir kere haddini bileceksin öncelikle.
Tayfun. Tayfun.
Bana bak haddini gerçekten sen bil.
Bak bak. Bak olayları sakinleştirmeye çalışan babaya bak arkadaşlar. Görüntü kalitesini 144p yap diyenler var. Arkadaşlar görüntü böyle.
Ben hakim biliyorum ama
Terbiyesizleşiyorsun.
Videonun kalitesi değil niteliği önemli kardeşim. Burada adam neyi savunuyor bir izleyin ya.
sen benim sofrada
Tayfun.
Gerçekten çok terbiyesizleşiyorsun.
annemden bahsedemezsin. Bakın ben size bayan şeklinde,
Tayfun.
Ne demek?
siz şeklinde hitap ediyorum.
Demin Onur Bey de
Tayfun.
Ne demek ya?
Susar mısın?
Hayır.
Bu masadasın. Bak çocukluğunu bil.
Susmuyorum.
Şimdi ne yapalım? Yani kavga mı edelim?
Onur Bey de sizin annenizden bahsetti.
Susmuyorum.
Demin Özlem Hanım da
Bak.
Ben sizin annenizle ilgili yorum
bahsetti.
Bu arada arkadaşlar izleyen var mı? Zuhal Topal'la izliyorum şimdi, o da çok güzel. Aa yemekteysin yalnız dur. Neyse bu videoyu bitirelim şimdi, bitir diyorsunuz.
yapıyorsam siz de benim annemle ilgili yorum yapamazsınız.
Bana bak.
Ben sizin annenizle ilgili yorum yaptım.
Bu pozisyonda olursa kesinlikle şuraya geçer misiniz
Yapamazsınız.
Hayır arkadaşlar.
siz? Bey. Siz şöyle geçin.
O senin büyüğün.
Tayfun.
Tayfun dışarı koçum.
Çık kardeşim dışarı.
Kardeşim dur kendimi sağa alayım. Allah çerçeve gitti kardeşim dur. Dur kırıldı. Ne kırılması ya dur. Kardeşim çerçeve çıktı dur. Çerçeve geri gel kardeşim dur. Allah'ın cezası çerçeve dur. Ah. Ne kırması ya. Al kırdın kırdı.
Siz şöyle geçin.
O senin büyüğün.
Tayfun. Çık kardeşim dışarı.
Tayfun Bey, sakin olun, sakin olun.
Kim oluyor da benim anneme söylüyor ya? Kimse benim annem hakkında konuşamaz, tamam mı?
Konuyu tamamen yanlış anlıyorsunuz.
Ben yanlış anlamadım. O öyle söylemeyecekti. Bayan çok bilmiş.
Bu arada arkadaşlar, Yemekteyiz'in en kral adamını söylüyorum size. Bak belki eskiler bilir. Gerçi eskiler